Batum, Gürcistan'ın Karadeniz kıyısında yer alan önemli bir liman şehridir. Yaklaşık yüz elli bin nüfusa sahip olan Batum, subtropikal iklimiyle yazları sıcak ve nemli, kışları ise ılıman geçirir. Resmi dili Gürcüce olmakla birlikte Rusça ve Türkçe de yaygın olarak konuşulmaktadır. Batum'un tarihi antik Yunan kolonilerine kadar uzanır. on altıncı yüzyıldan itibaren Osmanlı İmparatorluğu'nun kontrolüne girmiş, on dokuzuncu yüzyılda ise Rus İmparatorluğu'nun hakimiyeti altına girmiştir. bin dokuz yüz doksan birde Gürcistan'ın bağımsızlığı ile birlikte Batum, Gürcistan'ın bir parçası olmuştur. Şehirde görülecek birçok yer vardır. Batum Bulvarı uzun sahil şeridi boyunca uzanan yürüyüş yoluyla ünlüdür. Ali ve Nino heykeli dönen bir aşk hikayesini anlatan ünlü bir metal heykeldir. Batum Botanik Bahçesi dünyanın en büyük ve çeşitli botanik bahçelerinden biridir. Batum Piazza İtalyan tarzı meydan olup restoranlar ve kafelerle çevrilidir. Batum'da Aziz Nikolos Kilisesi, Meryem Ana Kilisesi, Tarihi Orta Cami gibi önemli dini yapılar bulunmaktadır. Batum'da yıl boyunca çeşitli festivaller ve etkinlikler düzenlenir. Batumi Music Fest bu etkinliklerden biridir.
Ayrıca şehirde birçok restoran bulunmaktadır. Gürcü mutfağının lezzetlerini Batum'da tatmak mümkündür. Haçapuri peynirli pide, hinkali etli mantı ve lobio fasulye yemeği gibi yerel yemekler öne çıkar. Karadeniz kıyısında olduğu için deniz ürünleriyle de ünlüdür. Batum Uluslararası Havalimanı şehir merkezine iki kilometre uzaklıktadır. Gürcistan'ın diğer büyük şehirlerine tren bağlantısı vardır ve komşu ülkelerle iyi karayolu bağlantılarına sahiptir. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler.